Merhaba arkadaşlar. Bugün deniz çok güzel. Sabah balığa çıkamadım. Sabah balık da yapmamış gerçi. Dün akşam gene akşam hava kararmaya yakın balık alanlar olmuş. Yine akşamları bir haftadır yaklaşık hava kararmaya yakın yapıyor balık. Biz biraz erken çıktık. Saat on altı kırk dokuz, yani öğleden sonra beşe geliyor saat. Saat yedi, yedi buçuk arası balık güzel vuruyor. Birkaç zamandır. E, dolaşacağız ama açığa çıkacağız. Belki oynakları görürüz. Temiz hava alacağız. Bugün sabah çıkamadım. Dün akşam da çıkamadım. İşlerim vardı biraz. Evet, tüm dostlara rast gelsin diyoruz buradan. Orta, oltası suda olan tüm dostlara. Sakarya Karasu'dan herkese selamlar arkadaşlar. Karasu'dan, iskelemizden ayrıldık. Burası Sakarya Karasu Yeni Mahalle, İhsaniye bölgesi. Denize hemen uzaklığımız üç yüz dört yüz metre arkadaşlar. İskelemizden ayrılıp denize çıkıyoruz. Hava güzel olduğu zaman çıkışlar güzel oluyor. Dışarıda dalga olduğu zaman nehrin ağzı daha da kötü oluyor. Yani biz de kendimize göre ayarlıyoruz işimizi, gücümüzü, durumu. Evet, diğer tekneler de arkadaşlar akşam suyuna çıkıyor. Ticari tekneler çapara yapıp akşam da denizde kalacaklar. Uzatmaya ağ atacaklar. Evet, herkes nasibini aramaya yola çıkıyor. Nehrin bulanık suyunu geçtikten sonra çaparımızı salmaya başlayacağız. Bulanıklık fazla, bazen çok açıkta oluyor. Bazen hemen kıyıda şimdiki gibi. Biraz sonra oltamızı salmaya başlayacağız. Umarım güzel oynaklar görürüz. Fakat dönen tekneler var. Erken çıkıp. Tahmin ediyorum ki balık alamadılar. Balık yok. O yüzden dönüyorlar. Ama açıkta bir tane gırgır görüyorum. Bir, iki tane gırgır görüyorum.
Evet, üç tane. Bir tanesi de çok açıkta. Balık yolundalar yani. Bizim tabirimizde balık yolu diyoruz. Balık açıktan yol alır sürekli. Kıyılarda yemlenir, oynak yapar. Balık bir yere, bir yerden bir yere direkt giderken açıktan biri vurur gider arkadaşlar. Balık yolu diyoruz oraya. Orası bayağı açıkta. Balık yoluna doğru çıkacağız. Balık yolunda tekneler şu anda açıkta. Bayağı buradan oraya çıkmamız yarım saati en az bulur. Çünkü çaperemizi aça aça gideceğiz. Evet, yavaş yavaş çaperemizi de açmaya başlayalım. Ortalama dört buçuk beş buçuk knot arası havanın, dalganın durumuna göre, akıntının durumuna göre, balığın çapereyi yeme durumuna göre hız yapıyoruz. Bu hız dört buçuk knotla beş buçuk knot arasında değişiyor. Dediğim şartlara göre. Buradan bilgisini vereyim. üç sıfır palamut çaperasıyla avlanıyoruz. Uzun pala. Sert ağızlı, ağzı açılmayacak. Çaperamızda arkadaşlar köstekler minimum elli milim. elli milim bana kalırsa az geliyor, gam yapıyor çünkü. Büyük balıklar da koparabiliyor. altmışlık olması gerekiyor bana göre bu mevsimde çaparanın, yani palamut olduğu zaman koritlere de hazırlık için. Bedenimizde yetmişlik, bedenin de arkadaşlar seksenlik olması gerekiyor çapara bedeninin. altmışlar seksenlik var elimde, açılmamış altmışlar seksenlik özel yaptırdığım çapara. Çaparanın eskidiği zaman bu balıklarda altmışlar seksenliğe döneceğim. altmışlık köstek, seksenlik bedene döneceğim. Evet, şimdi yavaş yavaş Bismillahirrahmanirrahim diyerek arkadaşlar bereketli olsun. Çaparamızı açalım. Sona bir tane pırdöndü koyuyorum. Balığı çektiğim zaman klipsten açıp baştaki pırdöndüyü, sondaki pırdöndüyü takıyorum klipse. Başı da son yapmış oluyorum otomatikman. Çekme kolaylığı açısından arkadaşlar. Bunu bir takipçimiz önermişti. Güzel, tek başınayken oltalar karışma riski en aza iniyor.
Nizama geçtik. Şimdi palamut suyuna yavaşlayabiliriz. Oltamızı da saldık. Palamut genelde otuz kırk metrelerde avlıyoruz bizim Karasu bölgesinde. Bazen özellikle lodos olduğu zamanlar sabah saatlerinde dört beş metrelere kadar balığın indiği oluyor. Nadiren de olsa. Ve bugünkü gibi balığın arkadaşlar kanalda, kanal dediğimiz yerde, kuyularda, daha açıkta balık yolunda dört yüz beş yüz metrelerde yol aldığı da oluyor. Oralara da çıkıyoruz dört yüz beş yüz metrelere. Yani balık neredeyse palamut avında biz oraya gidiyoruz balığın peşine. Çaparamız iyiyse, uygun hızı kullanıyorsak, şartlar güzelse, balık da varsa yakalıyoruz arkadaşlar. Bakalım. Bire bismillah dedik. Rast gelsin hepimize. Evet, taktırdık arkadaşlar. Evet, ilk vuruşumuzu aldık çok şükür. Evet, sırtımızı çıkarıyoruz. Balıklarımızı arkadaşlar alırken sizlere gösterebildiğimiz ölçüde. Evet, balıklarımız ince arkadaşlar. İnce balık gelmiş. Evet, Karadeniz'de balıklar arkadaşlar boy boy geziyor şu anda. Hepsi bir boy değil. Bakın bunlar son yavrular herhalde. Şu anda palamut olma aşamasındalar. Çingeneden yeni çıkmışlar. Evet. Evet, üç tane almışız. Allah bereketini artırsın. Atıyoruz oltamızı. Balıklarımızı da şöyle sizlere tekrardan göstereyim. Evet arkadaşlar, üç tane güzel balık aldık. Kamerayı da ıslattılar. Arkadaşlar polarize gözlük kullanın e, palamut avında. Çünkü güneş ışınları denize vuruyor, parlıyor. Denizi rahat göremiyorsunuz. Oynakları rahat göremiyorsunuz bazı noktalarda. Çoğu noktada daha doğrusu. Fakat polarize gözlük kullandığınız zaman işe yarıyor gerçekten. Evet. Hem gözünüz güneşten kamaşmamış oluyor hem de evet, ipimizin boşluğunu atalım. Balığı daha rahat görüyorsunuz.
Taktırdım arkadaşlar. Güzel balık yüklendi bu sefer gerçekten. Evet. Evet, balıklar güzel balık taktırdım gerçekten. Az yakala gerekiyor. Oltalarımızı tek tek oltaların gamlarını açıyorum arkadaşlar. Bu şekilde çaparayı salarsanız balık vurmaz kesinlikle. Boş boşuna dolaşmış olursunuz. O yüzden balıklar ufak ufak balıklar var bölgede şu anda. Sağlık olsun. Yasal limitler dahilinde tabii ki ufak derken. Üşenmeyeceğiz. Tek tek açacağız kancalarımızı. Suya öyle salacağız. Evet, şimdi balıklarımızı gösterme zamanı. Evet. Balıklarımız. Evet arkadaşlar. Evet, daha ileri sizlerin olsun. Palamut hızına geçiyoruz tekrar. iki bin devirler civarı. Ortalama dört buçuk beş buçuk bir arası. Evet, ipimizi fazlasını çekelim, şuraya alalım. Rast gelsin arkadaşlar. Evet, kamerayı ıslatmadan. Yaz yağmuru arkadaşlar. Daha doğrusu sonbahar yağmuru. Evet. Böyle değişik, enteresan bugün. Balıklar küçük. Yağmur başladı. Hava açık bu tarafta. Evet, yağacak geçecek. Arkadaşlar gökkuşağı çıktı. Güneş batıyor. Saat yedi oldu, akşam yedi. yedi buçuğa kadar av devam eder. O yüzden ben de açıktayım. Yavaş yavaş kıyılamaya başlıyorum. Balık da bu saatten sonra zaten balık da kıyılamaya başlar. O yüzden yavaş yavaş kontrollü bir şekilde balığı da kontrol ederek hafif hafif kıyıya yanaşalım. İki sefer taktırdık. Bir sefer çaparaya saldı bıraktı. Takılmadı. Yani Allah bereketini versin. Yiyecek balığımızı çıkardık. Bu akşam yine boş dönmüyoruz çok şükür. Nasip. Daha yarım saatimiz var havanın kararmasına. Çaparamızı toplaması da denizde yaklaşık olarak on on beş dakika sürüyor. Onun da hesabını yaparak avımıza devam ediyoruz. Sonlandırmıyoruz arkadaşlar avımıza. Vuruş esnasında tekrar bir arada olmak üzere. Bayağı bir yağmur yağdı. Açık tekneler ıslandı maalesef. Teknedekiler. Biz kısmen ıslanmadık. Minder, mindere sepken geldi vesaire. Arkadaşlar ıslanmadan balık yakalanmaz derler. Bir tarafımız ıslanmadan. O yüzden mindere oturdum. Ayakta gidecek halim yok. Islanalım, dert değil. Evet, tekrardan rast gelsin tüm dostlara. Evet, vuruş aldık arkadaşlar.
Aa, balıklarımız iriymiş bugün şimdiki. İri balıklar geldi arkadaşlar. Şimdiki balıklarımız güzel arkadaşlar. Tam palamut. Gayet güzel balıklar. Evet, görüyorsunuz irili ufaklı sürüler. Evet, ipimizin fazlalığını tekrar ayağımızın altına almak için açtık ve topluyoruz. Evet.
Evet, balıklarımız. Yavaş yavaş livarımızın doldurmaya başladık ufak ufak ama fazla da bir saatimiz kalmadı. Evet, gayet güzel balıklarımız. Evet, livarımızı kapatalım. Işıkları da kapatıyorum arkadaşlar. Çünkü balık ışığı sevmez palamut. Evet. Rast gelsin. Evet, yeni bir vuruş olursa, Allah nasip ederse inşallah bir arada olacağız. Videonun sonunda gün sonu yapacağız. Balıklarımızı arkadaşlar çıkaracağız. Şöyle ve hep birlikte bir bakalım hasılata. Bu arada videoyu beğenip kanala abone olup bana da destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, avı sonlandırdık. Maalesef akşamüstü balık hızlandığı zaman hani bir vuruş daha alırız diyorduk ama o esnada çok enteresan bir olay oldu. Suyun üzerinde uzatma şamandıraları gördüm birdenbire. Palamut hızıyla gidiyordum zaten. dört beş metre kalmış. Hemen o şeyle motoru boşa aldım. Kapattım ve motoru kaldırdım. Fakat tabii kayık o hızla şamandıraların üzerinden geçti. Çaparam uzatmalarda kaldı. Uzatmaya takıldı. Çektim. Klipse kadar en azından kurtardım ve ucundan kestim. Uzatmayı atan arkadaşa da söyledim. Yani şamandırasını göremedim arkadaşlar. Normalde uzatmanın bir başına çakar konması lazım. Yeşil çakar. Diğer başına kırmızı çakar konması lazım. Uzatmanın başında çakar göremedim. Çakarınız niye yok dedim. Var dediler. Ama ben göremedim arkadaşlar. Bilemiyorum. Bir tane çaparam gitti. Tam balığın olduğu saatte. Bu önemli değil çapara. Motoru takmadık arkadaşlar. Motoru ağlara dolayabilirdim. Geç fark etseydim. Maalesef buradan ben ticari balıkçı arkadaşlara, tabi buradan istisnalardan bahsediyorum. Çoğunluğu yüzde doksanı nizami şekilde çakarlarını koyuyorlar ağların başlarına ki tekneler geçerken takılmasınlar diye. Dikkat etsinler arkadaşlar. Başka bir şey demiyorum. Evet. Gün sonu yapalım. Böyle bir olay da başımıza geldi. Siz de dikkat edin. Akşam üzeri ve sabah erken çıktığınız zaman özellikle denize daha uzatmalar denizde olabilir. Gün ışırken çıkın arkadaşlar. Gözünüz görsün en azından şamandıraları mutlaka ki böyle e, denizde kalmayın. Motorun pervanesini dolarsınız vesaire. Evet, balıklarımıza bir gün sonu yapalım şöyle. Şimdi. Evet. Gayet güzel. Balıklarımız cam gibi. Gerçekten harika balıklar gene yakaladık.
Evet. Arkadaşlar balıklar boy boy. Şöyle göstereyim. Bakın bu palamut olmuş. Bu palamut olmak üzere, daha olmamış. Çingene de kalmış. Büyük sürülerin içinde küçük sürüler yok. Küçük sürüler ayrı geziyor. Büyük sürüler ayrı geziyor arkadaşlar. Yani vurduğu zaman ya küçük vuruyor ya büyük vuruyor oltaya. iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, evet, iki, on üç balık almışız. Bir tane kancamızdan kaçtı. Kameraya gösterirken, çekerken. Sağlık olsun. Evet arkadaşlar, yarın sabah palamut olacağını umut ediyorum. Bu balık umarım erkenden hava üşümeden açığa gitmez. Balık var, öyle gözüküyor. Yarın sabah suyunda da inşallah bir şeyler yaparız. Güzel av olursa videosu gelecek onun da arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanala abone olursanız bana destek vermiş olursunuz. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.